Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni güzel bir haberle geldim arkadaşlar. Sevilen oyuncu e, Defne Samyeli'nin kızı yepyeni bir aşka yelken açtı. Damat adayı kimmiş, kimlerdenmiş dediğinizi duyar gibiyiz. Zira haber her yerde var ama mesleği ortada yok. Google bile Baran Tınaz yazınca kimdir diye soruyor. Henüz ne iş yaptığı bilinmiyor. Bu demektir ki çok yakında işletmeci olarak alınabilir. Şimdilik adı Deren Talu'nun sevgilisi olarak geçiyor. Instagram'daki fotoğraflarına bakılacak olursa zengin bir delikanlı. Teki bildiğimiz magazin dünyasında bu ismi artık sıkça duymaya hazır olun. Sonra e, bozulmayın. Evet arkadaşlar, Defne Samyeli'nin kızı e, yepyeni bir e, damat adayı buldu ve bakalım e, düğün fotoğraflarında görebilecek miyiz ve e, sevgili oldukları hala kesinleşmedi. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.